Merhaba arkadaşlar. Bugün pazar. Günlerden pazar. Bir güzel bir kahvaltı. İşte nacizane. Herkes ne yapıyorsa biz de onu yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir bugün böyle bir değişelim dedik. Bugün de bir cızlama yaptık. Cızlama. Bizde cızlama derler. Bazı yerde işte her, herkes her şey diyor kardeşlerim. Bugün böyle bir patlıcana şöyle bir güzel yaptım da o da aroması aktı kardeşlerim. Baksanıza. Çok güzel topu topu oldu. Topu topu. Bostan patlıcan. Çok güzel olur yemesi tuzlayıp. Bu şekilde yiyeceğiz kardeşlerim. Bize afiyet olsun arkadaşlar. Pazarınız güzel olsun. Her şey gönlünüzce olsun sevgili kardeşlerim. Bay bay diyorum.